Oradaki alan on sekiz dönüm. Bakın şu anda inşaat olan alan on sekiz dönüm. İçinden yol geçiyordu, kenarından bilmem ne yapıyordu. Ben oranın imarını o kadar güzel hale getirdim ki şu öndeki şeylerle kestim. Arkada bak şu görmüş olduğunuz alanda on dönüm daha yer var. Devletimize ait. Oraya da bir okul.
Bir okul daha, bir okul daha çıkar yani.
Ha? İşte bütün amacım oydu. Önce imarını düzelttim. Bakın arkadaşlar şu an arka Yakup Bozatlı'ndan geldiğinde dümdüz inşaat alanını görüyor musunuz?
Evet.
Orası ön. Orası sekiz dönüm ve orada engelli eğitim kaç kişilik? on iki derslik yüz yirmi kişilik. Alanın içerisinde otoparkı var. Veli bekleme kamelyaları var. Basket sahamız var. Uygulama bahçesi var. Fizik gelişim spor aletleri açık oyun parkımız var. Jeneratör odamız var. Yani biz Osmaniye'de yaptığımız, gördüğümüz eksikliklerin hepsini burada gidererek yaptık. yüz yirmi kişilik, Allah kimseye ihtiyaç vermesin ama böyle bir şey de var. Tosyalı Eğitim Mesleki Eğitim Merkezi İnşallah şu an son hızla devam ediyor.
Sadece engellilere mi hitap edecek?
Tabii engelli, eğitim engelli merkezi Tosyalı. Önümüzdeki e, bir ay içerisinde Sayın Valimizin de işte uygun olduğu, vekillerimizin uygun bir zamanda sizlerin de şey olduğu, şu anda normalde inşaat full devam ediyor. E, temel atma töreni iyi oldu, buradan görüntüyü oraya gitmemize de gerek kalmadı.
Evet.
Ama bu bölge bir eğitim yuvası oldu. Bir eğitim kompleksi oldu. Şu yaptığımız tesisler de buraya bir daha ayrı şey kattı. Anlam kattı, değer kattı. Yani dediğim gibi orası e, tamamen Tosyalı ailesinin bir hayır işi, yani şeyle ilgisi yok. Biz yapacağız onu. E, Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'ne ve Milli Eğitim Bakanlığı'na, pardon yanlış söylüyorum, Milli Eğitim Bakanlığı'na kendine hibe edeceğiz. Onlar da amin abi.
Allah kabul etsin başkanım.
Başkanım, orası lise düzeyindeki çocuklar için mi olacak yoksa kaç yaştan itibaren nasıl olacak o?
Ya benim bildiğim kadarıyla tüm hepsini e, kapsayacak şekilde olacak.
Anladım.
yüz yirmi e, kapasiteli on iki derslik. Dediğim gibi biz Osmaniye'deki orayı da biz yapmıştık. Oraya gittiğimizde işte eğitmenlerin bir takım gördüğü eksiklikleri, sonradan ilave edilen işte atölyelerinden, şundan bundan, orada gördüğümüz olan tüm sonradan ilave ve eksiklikleri burada tek proje adı altında yaptık.